Evet, herkese merhabalar. Bakın bugün LEEP konizasyon işlemi yaptık. Hastamızda C I N üç ve adenokarsinoma in situ dediğimiz bir durum var. Eğer işlemi bu şekilde bir elektrotelle yaparsak bunun adına LEEP diyoruz. Bugün LEEP yapmadık. Bugün konizasyon yaptık. Konizasyon da bakın özel konizasyon büstürümüz bu. Böyle eğimli bir şey. Özel konizasyon neşteri diyoruz buna. Bakın geometrideki koni şeklini taklit eder şekilde bakın burayı bir miktar rahim kanalıyla beraber çıkarttık. Bisturiyle yapınca işleme soğuk konizasyon diyoruz. Bakın aldığımız cerrahi sınırlarda bu kotere bağlı herhangi bir yanma falan olmuyor soğuk konizasyonda. Dolayısıyla patolog buradaki cerrahi sınırı daha iyi değerlendirebiliyor. E, LEEP'le soğuk konizasyonun sonuçları hemen hemen birbirine benzer ama adenokarsinoma in situ olunca e, yani lezyon biraz daha kanalın içine doğru gidince bazı noktalara soğuk konizasyonla yapmak çok daha güzel.